Seçildiğimiz gün itibariyle asfalt çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yürütmüştük ki merkezde çalışmalarımızı hemen hemen bitirme aşamasına geldik. Tabii seçildiğimiz günden bu yana durmadan, yorulmadan çok şükür hem ilçemiz hem belediyemiz el ele gönül göle verip vatandaşımızın tabiri caizse hizmetkarı olduk. Bu da bizi son derece mutlu ediyor. Ve şu anda kırsaldayız. Kırsaldaki çalışmalarımız da seçildiğimiz gün itibariyle hızlı bir şekilde devam ediyordu. Durmadık, hiç yorulmadık ki kırsalımızın stabilize noktasında %95'lerin üzerine çıktık. Ve çok şükür şu an itibariyle de asfalt çalışmalarımız kırsalda hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu anda Akdilek mahallemizdeyiz ve inşallah bu yılki hedefimiz en az 30 köy. Yani mevsimler elverişli geçerse, mevsimlerde herhangi bir sıkıntı yaşamazsak, yağışlar olmazsa Cenab-ı Mevlam da inşallah bizleri utandırmaz ve bu yıl itibariyle 30 köyü bitirme hedefimiz var. Ve gelecek yılla ilgili de planlamamızı yapmışız. Yine Cenab-ı Mevlam bizlere nasip ederse 2024'ün sonuna kadar hedefimiz köylerimizin %50'sini inşallah bitirmiş olmak ve 2025'te de inşallah bütün kırsalda ne var ne yok bütün mahallelerimiz çalışmalarını yapıp vatandaşlarımızın hizmetine sunmak.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Şu an Akdilek mahallemizdeyiz. Neredeyse Urfa'ya hitap edecek bir yeri asfaltladık yakın zamanda. Bu sirayet devam ediyor. İnşallah bu gibi çalışmalarımız seçime bakmadan, seçimi zaten hiç gözetmeden her zaman yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki AK Parti'nin AK belediyecilere de bu yakışıyor. Yani doğru olan da bu. Kimden destek alıyoruz? Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızda destek alıyoruz. O bizim arkamızda olduğu müddetçe, bu ülkenin başında olduğu müddetçe bu çalışmalar dur durak demeden çalışacağız zaten.